Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Gördüğünüz gibi videolarda arkamda artık böyle bir göz zevkinizi bozan o dağınıklık ortadan kalktı. Çünkü sonunda yeni kitaplığımız geldi. Ee, dün oldukça yorularak yerleştirdim. Şu eski kitaplığım burada duruyor. Eskiden şu arkada duran. Yenisi de işte gördüğünüz gibi burada. Ee, şimdi ben bunu yerleştirdim. Bu videoyu da hem sizinle çok mutluyum, heyecanımı paylaşmak için çekiyorum. Hem de aslında e, videoları biliyorsunuz yani sizin için çektiğimden dolayı e, büyük bir kitaplık ve çokça kitap var gördüğünüz gibi. Bunları ben ayrıntılı bir şekilde anlatırsam e, uzun bir video olacak. O yüzden izlemek ister misiniz diye sizin fikrinizi sormak istedim aslında. Ve e, bunu yaparken de şöyle kısaca bir mini tur çekmek istedim. İşte nerede neler var falan diye böyle bir en üstte şöyle bir klasiklerimi koydum gördüğünüz gibi. Onun altında Sherlock Holmes kanonum, polisiyelerim, yapı krediler, çağdaş Türk ve Dünya Edebiyatı var. Ee, orada tarihi romanlar, fantastikler, daha altta yine fantastikler gidiyor böyle bu tarafa doğru. Burada eski küçük kitaplığımı da tuttum. Ee, orada neler var? En üstteki şu sepette dergilerim var. Yani o ne zaman o alttaki kitaplığı çökertecek bilmiyorum. İçi çok dolu ve çok karışık ama şu anda aklıma gelen tek çözüm bu. Daha düzenli bir çözüm bulurum belki ileride. Burada felsefe kitaplarım, bilim kitaplarım, popüler bilim, daha çok fizik, matematik. Burada psikoloji kitapları var. İşte farklı inançlarla ilgili, inanışlarla ilgili dini kitaplar var. Burada ay içerisinde okuduğum, okuyacağım ya da yakın zamanda okumayı düşündüğüm kitaplar için bu rafı ayırdım. Not aldım defterim orada. Sanat kitapları, sanat, sinema falan daha çok. Burada biyografiler, otobiyografiler, anılar, mizah kitapları. Ee, şöyle. Evet. Yani fena olmadı bence. Genel görüntü bu. Dediğim gibi eğer uzun bir vlog istiyorsanız, eğer ki benimle görüşlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Sizden gelen yorumlara göre çekeceğim çünkü. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. <laughs>